Tamam abi, şu an çekime başla. Hadi. Tamam abi. İçeriye doğru bir top. Tamam abi. Şimdi hızlı çıkıyor İdola ekibi. Şimdi kaptan araya girdi. Hızlı çıkıyor İdola ekibi. Savunma başarılı. Gördü sağda boşluğu. İçeri geçmedi o top. İçeriye doğru bir top. Orada sert bir müdahale. Gol. Gol geldi orada.
Önde kullanıyor, veriyor. Korneri önde kullanıyor, veriyor. Görüyor, vermiyor ama. Görüyor, vermiyor. Gol yok. Zaten acaba kendi vurdu bizim kaleciye. Önümde oluyor pozisyon. Burada maç istiyor ya.
Hocam gol kimin? İsim abi. Efendim?
Hocam gördüğünüz gibi o senin ayağından açıyor ya top. Orada senden alınınca. Hadi beyler.
Kaptan senden başka fazla konuşan yok lütfen.
Bir şey diyeceğim. İngiltere'de maç yönetimi adam önde 2 metre Bak konuşalım istiyorum ya.
Ya hocam lütfen oynayın. Lütfen ya.
Bak ona bir şey demiyorum. 2 metre önde veriyor ya. Ya değişmiyor. Ben onunla konuşmaya çalışıyorum.
Tamam canım hocam. Canım hadi tamam. Sen haklısın.
Hadi beyler hadi.
Hocam biraz sakin. Ben ilerideyim abi bak. Bak buraya. Kullanın beni.
Kullan kardeşim.
Sakin biraz ya.
Duruma beraberliği getirdi Mustafa Baş.
Ayağını tutmuyor.
Kaleye doğru bir şut. Nevzat'tan sekti o top.
Geldi.
Şimdi bir top kaybı Nevzat. Kaleyle karşı karşıya vurdu ve gol. Nevzat.
Bu fauldür. Avantaj gol.
Beyler şurada basın. Bak getirmiyor. Mustafa ayağını tutmuyor ha. Sen ileride bas. Ortaya destek ver. Ortadan geliyorlar.
Bekle bir dakika.
Kal ileride. Kal ileride.
Bekle bir dakika.
Hadi. Açıyor. Açıyor.
Tamam kalkıyor sen geç yap.
Ben çocuk.
Şimdi İdola ekibi başladı. Kaptandan uzun bir top. Abi bir şey söyleyeceğim. Şimdi ilk maç kaydoluyor değil mi? Tamam. Tamam abi. Tamam.
Kullan, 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 kullan.
35 galiba o civar. Tamam abi. Tamam. Yazıyor musun? Hadi yürü. İçel döndü dışarı. Şimdi orada Nevzat'ı görmek istedi. Şimdi pas ileriye doğru. Hakem faulü tespit etti.
Önüne bir kişi geçsin. Açıl biraz. 5 numara açıl biraz. Tamam. Oynayabilirsin.
Kaptan içeriye doğru açtı o topu. Şimdi uzaklaştırıldı o top. Taç. İdola ekibi kullanacak. Verdi sağına Talha. Dönemedi Muhammed'e. Şimdi tek toplarla ilerliyor Nevzat. Nevzat vurdu kaleci. Talha. Döndü sağına. Şimdi Nevzat. Faul. Nevzat topun başında. Nevzat kaleye vurdu, top dışarıda. Out kullanılacak şimdi. Şimdi sağdan ilerliyor İdola ekibi. Orada çok şık bir hareket. Topun başında iki oyuncu. Sağına verdi, uzaktan bir şut geldi. Savunmadan seken top.
Taç kullandı. Şah Mat ekibi baskıyı sürdürüyor. Şimdi kaptan verdi. Talha'ya gelmedi o top.
Sen de tek tek çizgi. Şimdi kullan. Hayır, şimdi kullan. Ha. At kardeşim at gözün.
Hızlı, hızlı çıkıyor şimdi Nevzat'la Şah Mat ekibi. Verdi pasını. Orada ikili mücadelede. Topu aldı. İdola ekibi şimdi hızlı çıkma çabasında. Top Muhammed hızlı. Hakem bir şey yok dedi. Şimdi köşe vuruşu. Olmadı o top. Şimdi Muhammed'le hızlı çıkıyor İdola ekibi derken bir top kaybı geldi. Sağda Nevzat. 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 Kendi başına ilerledi. Out verildi. Orada. İleride gördü takım arkadaşını. Şimdi Muhammed. Muhammed. Faul.
Yeter artık. Biraz daha dikkatli olun. Al bir tane eline. Ortalarına gir Hüseyin. Orada dur Hüseyin. Sağlam. Ben ikinizden biri. Arayı tut arayı. Mustafa orayı bırakma. Arayı kapat Nevzat.
Şimdi çekildi topun başından. Muhammed topun başında. Muhammed döndü sağına. Kaptan aldı topu. Orada faulü verdi tekrardan hakemimiz.
Ben görüyorum.
Nevzat'a sarı kart.
Açılın oradan. Açılın.
Buz versene buz.
Şimdi kaptan vurdu. Top dışarıda.
Sprey atsana.
Soğuk mu yapacağım? Bekle bir dakika. Bekle bir dakika. Oynama. Oynama. Bekle. Bekle. Neresi? Evet, ayağını soktu. Seni soktu. Ben görüyorum. Gel.
3-3 abi 3-3.
Hadi aslanım. Hadi koçum benim. Hadi bir tane. Hadi. Ne yapacağız?
Yaralı şeylere sıkılmaz oğlum.
Başlar kusura bakmayın ha.
Ha oğlum bak sen dinle beni. Dinle, sıkılmaz. Sana ayağın yere yok. Solcu sıkılmaz. Bekle.
Ben oynayayım hocam tamam.
Şimdi kullanıldı. Out.
Ne kadar şey.
Var daha hocam.
Oğlum bitmesi lazım hemen 3-4 dakika olsun.
Sağ verdim Michel. Orada bir top kaybı Talha araya girecekti Michel. Michel verdi sağına.
Ako!
Akın ilerlemeye çalıştı orada. Şimdi top İdola ekibinde. Muhammed verdi pasını.
Ya bir şey diyeceğim, oynatıyorum bizde niye oynatmıyorsun ya?
Hayır o değil. Atağa kalk. Neresi düz değil mi? Kale değil, kale değil. Kuralla. At top bana.
Ya bir şey söyleyeceğim şimdi. Adamlar çok sıkıntı yapıyor. Da ya evet, yapacak bir şey yok. Hayır abi, hakemle kapışıyorlar. Şarjı bir de telefonun 5 kaldı. Ne yapayım? Var yine abi bir 7-8 dakika. Kendi telefonumdan çekeyim mi? Tamam abi. Şimdi İdola ekibi köşe vuruş kullanacak. Baktı içeri takım arkadaşlarına doğru çevirdi. Nevzat araya girdi orada. Şimdi Şah Mat ekibi hızlı çıkıyor. Taç kullanacak Şah Mat ekibi. İleriye doğru pas, araya girdi orada. Talha kafasıyla indirdi. Orada tekrar Talha. Karşıda bulamadı. Şimdi Nevzat'a kaldı top. Nevzat. Nevzat. Nevzat oyna dedi Muhammed. Muhammed hızlı çıkıyor. Muhammed. Muhammed çekti soluna vurdu kaleye, kalenin üstünde.
Önde dönme önde. Önde.
Nevzat'a dönmek istedi. Nevzat orada kontrol edemedi o topu.
Kale önüne.
Şimdi kaptana döndü. Kaptan ileriye doğru bir pas. Kafayla girdi orada.
İleriye doğru bir pas Muhammed indirdi sağa. Tekrar Muhammed'in orada Talha. Top kaybı Nevzat. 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 Nevzat içeri çevirmek istedi fakat olmadı.
Beyler ortayı bulun. Hakan.
Abi orada bir şey vardı. Orada taç Idola ekibinde. Mi? Derken bir anlaşmazlık yaşandı. Idola ekibi kullanıyor. İleriye doğru bir taç denemesi fakat Michel, Nevzat indirmek istedi. Kaleye doğru bir şut isabetsiz.
Omuz omuza. Gel buraya gel.
Şimdi Arda. Şık bir hareket geldi orada. Serkan vermek istedi, araya girdi.
Çalım atma, çalım atma.
Yusuf. Tekrar aynı yere. Güzel şık paslaşmalar seyrettiriyorlar bize. Hüseyin orada top kaybı geldi. Muhammed. Talha. Talha hızlı çıkıyor Talha. Talha içeriye çevirdi kalecinin kucaklarında.
Hey! Bak ortadayım bak. Hey!
Verdi Nevzat. Nevzat. Nevzat uzaktan deneyim dedi fakat olmadı.
Nereye kalkıyor ya? 3 değil mi? Evet, 3 4 tamam belli.
Muhammed. Orada sert bir müdahale.
Hayır, doğru hocam, doğru. Ama ayağında değil ki.
İlla ayağına vurmak önemli değil. Taban girdi mi tamamdır.
Sağ sağ sağ. Tamam tamam.
Kaptan kaleye doğru gitti. Savunmadan sekti o top. Şimdi taç kullanacak Idola ekibi. İleriye doğru Muhammed atmak istedi. Muhammed'e gelmedi o top. Şimdi Nevzat'ın önünde kaldı. Nevzat sağda gördü o boşluğu derken kontrol gelmiyor. Tam dönmek istedi. Talha verdi pasını Muhammed. Çok şık bir kontrol. Ama top kaybı geldi.
Şahin. Verdi pası Hüseyin. Nevzat. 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 İçeriye doğru çıkartmak istedi. Top hızlı.
Önde bak önde. Hüseyin. Uyanık ol. Geriye destek ver geriye. Geriye destek. Git ben buradayım. Git.
Taç kullanıldı. Top Şah Mat ekibinde. Nevzat indirmeye çalıştı. Şimdi hızlı çıkıyor Şah Mat ekibi derken bir top kaybı geldi. Orada kaptan araya giriyor. Taç kullanılacak.
Önde, önde. Önde. Evet önde.
Kullandı taçı Michel. Orada bir top kaybı, şimdi Idola ekibi hızlı çıkmak istiyorlar. Muhammed'e döndü. Muhammed. Orada bir top kaybı geldi tekrardan. Verdi pası İsmail. Araya çok iyi girdi. Şimdi baktı etrafına. Çekti soluna vurdu. Top dışarıda out.
Mustafa. Gel sen.
Bir dakika değil mi?
2 dakika daha hocam.
Tamam oyna. Bana sor. Bağırma orada.
Önde, bende burası.
İleriye doğru bir top. Nevzat. Nevzat. Kendi başına ilerliyor Nevzat.
Oyna.
Nevzat orada çok iyi kazandı topu. Verdi Muhammed. Omuz omuza mücadele. Şah Mat ekibi top kazandı.
Top önünüzde oynayın.
Orta.
Cevdet ileriye doğru oynadı. Nevzat'ın önüne doğru. Hızlı bir top. Arda verdi pasını. Şimdi bir top kaybı geldi orada. Karşılıklı top kayıpları. Şimdi Muhammed'e doğru bir top. Savunma araya girdi, korner.
En arka. En arka.
İçeriye doğru. Fakat isabetsiz soldan dışarıda.
Çok yumuşak kafa vuruyorsunuz ya. Önde. Önde. Ben de abi sen ortaya geç.
Baktı ileriye doğru. Verdi pasını. Nevzat orada başarılı bir şekilde tacını aldı. İleriye doğru bir pas. Önünde kaldı top. İsabet edemedi, vurdu. Savunmadan sekti top, korner. Şimdi döndü geriye. Sağ verdi Nevzat. Hızlı çıkıyor şimdi Idola ekibi. Muhammed gördü solunda boşluğu. Tekrar Muhammed. Muhammed vurdu, savunmadan sekti o top. Muhammed orada rövaşataya kalktı. Jeneriklik bir gol gelebilirdi. Hakemimiz orada faulü tespit etti. <coughs> Oh, hocam.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Gel. Kaç dakika var kardeşim? Canım bir şey yok.
Şimdi ileriye doğru bir top. İsabetsiz hocam. Şimdi Arda ileri oynadı. Muhammed. Muhammed verdi pasını. Şimdi çıkmak istediler. Ve maç bitiyor. 33-33.
Şu maçı durmadı mı? Hocam bak gözünü seveyim.
Uzatma gösterdim mi uzatma?
Bak orası dışarı.